Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Elhamdülillah bence milletimiz adına güzel bir haberle bugün karşınızdayım ama tamamı değil. Yarısı güzel, diğer yarısı maalesef bizim gibi otomobillerle ilgilenenler için kötü. Arkadaşlar asgari ücrete bir zam geldi ve bu zam bence bugüne kadar yapılmış en güzel zamlardan birisi olarak kayıtlara geçti. Çünkü dolar bazında asgari ücret rekor kurdu. Yavaş yavaş gidelim. Asgari ücret ne kadardı? beş bin beş yüz lira civarındaydı ve üç bin liralık bir artışla, yaklaşık yüzde elli beşlik bir artışla sekiz bin beş yüz liraya çıktı. Aslında brüt olarak on bin liranın üzerinde, on bin sekiz lira. Ama işçinin cebine net olarak girecek paraya baktığımızda sekiz bin beş yüz altı liralık bir oran görüyoruz arkadaşlar ki bence bu oran oldukça güzel bir oran. Bu yüzde beşlik artışla birlikte asgari ücret dolar bazında tarihin en büyük rekorunu kırdı. Şu anda dört yüz elli beş dolarlık bir asgari ücretimiz var arkadaşlar. Ancak yanlış anlaşılmasın, bu şu anda dediğim hemen bugün geçerli olan asgari ücret değil. Bundan yaklaşık olarak on gün sonra inşallah yeni yılın ilk ayına, ilk gününe girdiğimizde başlayacak olan, geçerli olacak olan asgari ücret dolar eğer o gün bugünkü kurda kalırsa dört yüz elli beş dolarlık bir asgari ücret var ki dört yüz elli beş dolar bence bizim ülkemizde daha önce biz yüz dolarları iki yüz dolarları gördüğümüz için asgari ücrette dört yüz elli beş dolar bence bizim ülkemiz için güzel bir rakam. Bir kere bunu şu sekiz bin beş yüz lirayı küçümsemeye çalışacak olan varsa aranızda küçümsemesin. Çünkü gerçekten asgari ücretle çalışan insanlar şu anda büyük bir memnuniyet içerisinde, mutluluk içerisinde. Elhamdülillah diyorlar. beş binden, beş bin beş yüzden sekiz bin beş yüze çıktı. üç bin liralık bir artış oldu ve biz çok mutluyuz diyorlar. Ha, bunu yedirirler mi? Bu artışı tek başına insanımıza, bize yedirirler mi? Onu da bilmiyoruz. Çünkü malumunuz bir küçük zam yapıldığında maaşlara hemen başta temel gıda olmak üzere her şeye ekstra zamlar biniyor. Bizim konumuz ne? Otomobil. Peki ne oldu? Arkadaşlar otomobilde elli bin liraya varan zamlar geldi. Üstelik ayın ortasında. Üstelik döviz kurunda herhangi bir değişiklik yokken elli bin liraya varan, hatta elli bin lirayı aşanlar da vardır da ben işte ortalamasını söyleyeyim, elli bin lira civarında zamlar geldi otomobillere. Mesela ayın başında benim yaptığım bir videoda övdüğüm Hyundai markası o zaman zam yapmamıştı ve Ö T V indirimiyle oluşan fiyatlar bu ayda aynen geçerliydi. Ama bir zam yaptı. Şu anda Ö T V'den dolayı bazı modellerin bazı paketlerinde elli bin lira altmış bin lira indirime düşen araçlara yine elli bin liralık zamlar geldi. Yani ne oldu? Ö T V bir ay bile geçmeden, Ö T V indirimi diyelim, bir ay bile geçmeden maalesef ortadan kalkmış oldu. Tabii ki bazı modellerde, şimdi hepsinin hakkını yemeyelim. Bazılarına on yirmi bin lira zam geldi. Bazılarında Ö T V'de matrah atladığı için yapılan zamlardan dolayı elli altmış bin liralık zamlar geldi. Ama yine de yapılan Ö T V indirimi bir şekilde yok oldu mu? Oldu. Peki bütün markalar açıkladı mı zamlarını? Hayır. Daha açıklayacak olanlar da var. Belki de o açıklayacak olanlar asgari ücret zammının oranını bekliyorlardı. Yani asgari ücrete yapılan artışla birlikte otomobillerde de bir artış meydana geldi ki zannedersem Oradaki patronlar zannediyorlar ki asgari ücret arttığında insanların otomobil alma işleri çok daha kolaylaşacak zannediyorlar. Halbuki bir hesap yaptım. Bakın asgari ücret dolar bazında rekor kırmış. dört yüz elli dört yüz elli beş dolarlara çıkmış. Türkiye'de ilk defa dört yüz elli beş doları görmüş asgari ücret. Ancak şöyle küçük bir ortalama aldığımda yaklaşık olarak C segmentindeki, bakın en fullü demiyorum, en üst paketi demiyorum, ortalama bir rakamda otomobil kırk beş bin dolar civarında. Yani bugün asgari ücretle çalışan bir kardeşimiz ya da biz asgari ücretle bugün çalışıyorsak yemeden, içmeden, kira vermeden, hiçbir masraf yapmadan tam yüz ay boyunca asgari ücretimizi kenara koyarsak bir C segmenti, yani orta sınıf bir otomobilin fullünü de değil, orta paketleri, ortalama bir tanesini alabiliyoruz ancak bugünkü fiyatlardan. Yani biz bugün parayı biriktirmeye başlayıp da yüz ay sonra o parayla aracı almaya çalışırsak, parayı dolara bile çevirsek inanın o paraya büyük bir ihtimalle o aracı alamayız arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu andaki fiyatlar korunduğunu düşünürsek yüz ay çalışsa bir asgari ücretli bütün parayı kenara koysa ancak C segmentindeki en full olmayan otomobillerden, ortalama olan otomobillerden bir tanesini satın alabiliyor. Ha diyeceksin ki sen C segmenti senin neyine, B segmenti neyine yetmiyor? Ona da baktım arkadaşlar. Yaklaşık olarak onlarda da otuz otuz beş bin dolarlık bir fiyat var şu anda. Ortalamasını alıyorum yine. yedi yüz sekiz yüz bin liraları bulan B segmenti otomobiller var biliyorsunuz. Hatta Volkswagen'in Polo'suna birazcık özellik eklerseniz bir milyon liralara çıkıyor. Onları söylemiyorum. Yine ortalama otuz otuz beş bin dolarlık bir ortalama aldık işte altı yüz altı yüz elli bin lira civarında. Böyle bir durumda da arkadaşlar asgari ücretli bir insan yaklaşık olarak altmış yetmiş ay civarı hiç para yemeden, kira vermeden, bir kuruşuna dokunmadan bütün parayı dolar olarak kenara koyarsa bugünkü fiyatlardan B segmentindeki ortalama bir otomobili satın alabiliyor. Bakın tekrar söylüyorum, asgari ücreti küçümsemiyorum. Şu anda yapılan zamla birlikte gelinen seviye bence çok güzel bir seviye. sekiz bin beş yüz lira bence güzel bir rakam. Gerçekten güzel bir rakam. Ya ben mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Allah nasip ederse bu yılın ikinci yarısında bir zam daha görürse asgari ücret, ki bence görecek. O zamla birlikte asgari ücretin on bin liranın üzerine çıkması artık kesin gibi bir şey. Çünkü yüzde otuza varan bir enflasyon bekleniyor dendi ilk altı ay için. Sonrasında işte sene sonuna doğru yüzde yirmiye doğru çekmeye çalışacağız dendi. Cumhurbaşkanımız söyledi bizzat asgari ücreti açıklarken. Yani bu oranları bile alsak altıncı ayda yapılacak olan bir zamla birlikte inşallah on bin liranın üzerine çıkacaktır asgari ücret. Ya bu da bence bu ülkede ne olursa olsun pahalılık çok fazla ama asgari ücret bizim için çok önemli arkadaşlar. Çalışana verilebilecek en düşük ücret olduğu için on bin lira alt sınır olarak bence çok güzel bir rakam. İnşallah çok daha fazlasını verirler. Ama bakın buradaki tekrar tekrar söylüyorum, küçümsediğim şey ya da dalga geçmeye çalıştığım şey asgari ücretin şu anki rakamı değil. Bizim otomobillerin ülkemizdeki pahalılığı.
Arkadaşlar asgari ücret dört yüz elli beş dolara çıktı ama ona rağmen yüz ay yemeden içmeden o asgari ücreti biriktirirsen ancak bir tane otomobil C segmentinde ortalama bir otomobil alabiliyorsun. yüz ay. Bu imkansız gibi bir şey. Avrupa'da, Amerika'da biliyorsunuz bir yılda olmadan asgari ücretle bir insan ortalama bir otomobili satın alabiliyor yine C segmentinde, B segmentinde. Bu arada otomobil fiyatlarına neden zam geliyor? Hani bu otomobiller dolara, euroya endeksliydi, yani dövize endeksliydi. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa üç dört aydır bu ülkede dolar aynı yerde sayıyor mu? üç dört aydır bu ülkede dolar aynı yerde sayıyorsa üç dört aydır markalar yüzde üçlük, yüzde beşlik zamlar neden yapıyor? Hatta bazen ayda iki kere ay ortasında bile yüzde üçlük, yüzde beşlik zamlar neden yapıyor? Ya kardeşim dövizle yaşıyorsak biz bu ülkede döviz sabit. Neden bu araçlara zam yapıyorsunuz? Yok efendim biz dövizle yaşamıyorsak, Türkiye'deki düzene göre, buradaki paraya göre yaşıyorsak o zaman niye durmadan otuz kırk bin lira, elli bin lira zam yapıyorsunuz? E dolar sabit işte. Şimdi aranızdan bazıları diyecek ki euro bir lira iki lira arttı. E kardeşim euro bundan önce bir lira iki lira da geri düştü. Doların altına indi bir lira iki lira. O zaman indirim yaptılar mı? Yapmadılar, yine zam yaptılar. Şimdi dolar sabit. Euro çıktı diye yine zam yapıyorlar. Ya dolar sabit, euro sabit, yine zam yapıyorlar. Yine zam yapıyorlar, yine zam yapıyorlar. Adamlar durmadan zam yapıyorlar. Peki o zamlı fiyattan, yani şu anda liste fiyatı üç dört ay önce sekiz yüz bin lira olan araç bir milyona satılıyor. O zamlı fiyattan aracı müşteriye veriyorlar mı? Yine vermiyorlar. bir milyonluk aracı yine müşteriye bir milyona vermiyorlar. Adamların yaptığı zam yetmiyor. Üzerine bir de kendi ceplerine ekstradan kaçak zam yapıyorlar. Vay efendim aksesuarı var bu aracın. Kenara basamak taktık. İşte camlara film koyduk. Seramik kapladık. He, kaç para? altmış bin lira. Ulan yaptıklarının toplam maliyeti beş bin lira yok. altmış bin lira diyorsun. Dışarıya yaptırsan bile on bin lira tutmaz ya. Bırak sen kendin yapmayı. on bin lira tutmaz bunların maliyeti, altmış bin lira diyorsun. Listelerde yazılan fiyatlardan bile o yüzde üç, yüzde beş zamlarla buraya gelmiş iki yüz üç yüz bin lira artmış fiyatlardan bile vermiyorlar insanlar araçları. Asgari ücret arttı. yüz ay bekleyeceğiz. yüz ay sonra acaba verecekler mi bize bu araçları? Parayı biriktirirsek. Yine vermeyecekler. Yine vermeyecekler. Asgari ücretin arttığına seviniyoruz ama otomobillere durmadan zam yapıyorlar. Artık işin içinden çıkılmaz hale geldi durum. Buna üzülüyoruz. Hatta üzülmeyi bırakın, sinirleniyoruz. Benim bir iki önceki videomu izleyenler varsa aranızda gördünüz işte. Yani bir Allah affetsin bir küfretmediğimiz kaldı videoda. O videoyu izleyin izlemediyseniz.